Dur.
Basma arabanın kenarlarına basma.
Evet, kestane diye bir şey kalmadı köylerde. Çiçeğini görüyorsunuz. Şimdi alarak laboratuvara götürüyoruz. Laboratuvarda sizin için uğraşacağız. Kır la oradan kır.
Gel buraya ya.
Bundan daha kötüsü var abi. Bu, bu, bu bir de bir de bunun şeyi var bak. Neyse ben yardım baktım içinde bu kurt yok diyor. Bunun içinde diye böcek var diye demiş adamlar da. Şurası var.
Şunun şunu, şunun içinde olabilir böcek, şunun içinde.
Şurası var abi burası. Ben kestim baktım diye işte.
Tamam işte.
Şimdi var yumurtası var galiba. İşte bir kurt var ama.
Evet.
İşte bu kurt büyüdüğünde bir arı mı ne oluyormuş? Böcek.
Evet, bu böcek büyüdüğünde uuu.
Ne ben de bakıyorum, çok merak ettim.
Aha bak.
Kurt değil mi? Şey.
Kurt.
Merak ettim.
Evet, yumurtası. Bu büyüyecek, büyüyor ve diğer
O yüzden çok hızlı sarmış.
tüm köyü sarmış Kestane Pınar ismini değiştirmek lazım aslında.
Bunu götürsek Samsun'a sarar mı acaba?
Yo yo, koy bagaja.
Ha işte bak burada bak. Bu, ha, bu daha sonra bir, bir arı gibi bir şey oluyor.
Şu daha büyük Hüseyin, bak bak şu. Şu olmak üzere. Görüyor musun bak siyah.
Bu yanmış.
Bakın.
Ana ben de bak.
Ha? Yok yok.
Bu çürümüş bak abi. Ha.
Çürümüş mü?
Şunu görüyor musun abi?
Evet.
<laughs>
He.
Bak şimdi doğru düzgün çıkacak.
Götürmesek mi bunu?
Şurada da var bak.
Bak hadi şöyle çıkacak.
Evet.
Şöyle.
Onu
Ben de ben de göreceğim ya. Hayır ya.
Bak içine.
Bizi açıyoruz.
mahvetmiş ya kestaneyi.
Gözünde şuradaki boşluğu görüyor musun? O boşluğun içine yerleşiyor işte bak. Orada duruyor duruyor. Zamanı geldiğinde patlatıyor. Çıkıyor demek ki. De bu kadar hızlı nasıl türemiş bu anlamadım. Atladığı bir tane ağaç yok. Biliyor musun şuradaki yumurtasını?
Bunu YouTube kanalıma yükleyeceğim, izlersiniz.
Hmm.
Hüseyin Çörtük eski arıcı. Artık arıyı bırakıyoruz.
Oyunda kayboldu.